Merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Ben çok iyiyim. Videoları izliyor musunuz? Peki, şekilleri öğrendik, meyveleri öğrendik, birçok şeyi öğrendik sizinle birlikte. Sizce bugün neyi öğreneceğiz? Tahminleri alayım. Evet, vücudumuzdaki uzuvları öğreneceğiz. Ben hazırım. Siz de hazırsanız eğer, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, vücudumuzu üç kısma böleceğiz. Bunlardan biri kafamız, biri üst gövdemiz, biri de alt gövdemiz. Hazırsanız eğer kafamızdan başlayalım. Kafa, kafa, kafa. Evet arkadaşlar, kafamızda hangi organlarımız var? Hadi gelin birlikte bakalım. Burnumuz var, gözlerimiz var, ağzımız var, kulaklarımız var. Şimdi bunlar ne işe yararlar? Bunları sizinle birlikte daha detaylı öğrenelim mi? O zaman gözlerimizle başlayalım. Göz, göz, göz. Arkadaşlar, görmemizi sağlayan organımız hangisidir? Tahminleri alayım. Duyamadım. Evet, gözlerimizdir. Gözlerimiz bizim görmemize yardımcı olur. Güzel uçan kelebekleri, uçan balonları, uçan uçurtmaları, çiçekleri, bu güzelliklerin hepsini görmemizi gözümüz sağlar. İki tane gözümüz vardır. Arkadaşlar, gözümüzün üstündeki kaşlarımız, göz kapaklarımız ve kirpiklerimiz gözümüzü korurlar. Yorulunca göz kapaklarımız yavaşça kapanır ve uykuya dalarız. Herkesin göz rengi farklı olabilir. Mesela benimki ela. Ama kahverengi olan arkadaşlarım var. Mavi renkli göze sahip olan arkadaşlarım var. Yani herkesin göz rengi aynı olmak zorunda değildir.
Arkadaşlar, sanırım annem havuçlu kek yapmış. Çok güzel kokmuş. Aa, peki benim koku almamı sağlayan organım hangisi? Evet, burnum. Burnumuz nefes almamızı sağlar, güzel kokuları duymamızı sağlar ve hemen ağzımızın üstündedir. Burun, burun, burun. Peki ağzımızı da biraz daha yakından tanıyalım mı? Arkadaşlar, ağzımızda dudaklarımız vardır, dişlerimiz vardır ve dilimiz vardır. Şimdi sizinle birlikte dilimizin özelliklerine bakalım. Hani çikolata yiyoruz ya, o yediğimiz çikolatanın tadını dilimiz sayesinde alıyoruz. Dilimiz acı, tatlı, ekşi ve tuzluların tadını almamızı sağlar. Onları ayırt etmemizi sağlar. Ağız, ağız, ağız. Dil, dil, dil. Dişlerimiz ise tam otuz iki tanedir. Evet, tam otuz iki tane dişimiz vardır. Mesela dişlerimizle çikolatayı küçük parçalar haline getirebiliriz. Sert olan yiyecekleri küçültebiliriz. Dişlerimiz beyaz renktedir ve beyaz renkte kalması, çürümemesi için sabahları kalkar kalkmaz, geceleri uyumadan önce mutlaka fırçalamalıyız. Diş, diş, diş. Ağzımızın etrafı ise dudaklarımızla çevrilidir. Dudaklarımız mutlu olduğumuzda yukarı kıvrılır ve böyle kocaman gülümseyebiliriz. Mutsuz olduğumuzda ise aşağı doğru sarkar ve yine mutsuz olduğumuzu belli edebiliriz.
Evet, sırada kulaklarımız var. Kulaklarımız bizim güzel şeyleri duymamızı sağlar. Mesela siz şu an beni kulaklarınız sayesinde duyuyorsunuz. Kulak, kulak, kulak. Evet. Peki başımızın üstünde ne vardır? Benimkinde şapka var. Ama şapkanın altında görünmeyen saçlarım var. Arkadaşlar, saçlarımız kafamızı çok sıcak ve çok soğuktan korur. Aynı zamanda saçlarımıza şekil verebiliriz. Üstüne benim gibi şapka takabilirsiniz. Saç, saç, saç. Kafamızın hemen altında üst gövdemiz yer alır. Peki üst gövdemizde neler bulunur? Hadi birlikte bakalım. Boynumuz üst gövdemizi kafamıza bağlar. Peki başka neler vardır? Mesela omuzlarımız da üst gövdede yer alır. Peki başka? Evet, göğsümüz, karnımız, sırtımız ve kollarımız da üst gövdede yer alır. Şimdi bunları daha detaylı inceleyelim mi? Hadi o zaman. Boyun, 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 omuz, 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 karın, karın, karın. Evet, omuzlarımızda kollarımızı üst gövdemize bağlar. Arkadaşlar, kollarımızla ne yapabiliriz? Kollarımızla birçok şey yapabiliriz. Mesela dans figürleri yapabiliriz. El sallayabiliriz. Başka? Bükebiliriz. Bunlar ne sayesinde oluyor? Mesela bükmeden bahsedecek olursak eğer, bükmeyi dirseğimiz sayesinde gerçekleştiririz. Çünkü dirseğimizdeki eklemler kolumuzu açıp kapamamıza izin verirler.
Kol, kol, kol. Dirsek, dirsek, dirsek. Arkadaşlar, peki sizce bileğimiz sayesinde elimizi nasıl kullanabiliriz? Evet, kaşığımızla yemeğimizi yiyebiliriz. Yaptığımız resimleri boyayabiliriz. El sallayabiliriz. Arkadaşlar, aynı zamanda bir elimizde beş tane de parmağımız var. Şimdi bu parmakları sayalım mı? Hadi. Baş parmağımız, işaret parmağımız, orta parmağımız, yüzük parmağımız ve serçe parmağımız. Bir elimizde beş tane de parmağımız vardır. Parmaklarımız sayesinde nesneleri daha kolay tutabiliriz. Mesela uçurtma uçurabiliriz, ipi döndürebiliriz. Birçok şeyi yapabiliriz. El, el, el. Parmak, parmak, parmak. Sırada alt gövdemiz var. Alt gövdemizde kalçamız ve bacaklarımız vardır. Kalçamız bacaklarımızla üst bedenimizin birbirine bağlanmasını sağlar. Peki bacaklarımız ne işe yarar? Evet, bacaklarımız sayesinde yürüyebiliriz, koşabiliriz, zıplayabiliriz. Ama bacaklarımızın hareket etmesine yardım eden bir uzvumuz daha var. Bu ne? Evet, diz kapağımız. Hadi birlikte tekrar edelim. Diz kapağı. Bacak, bacak, bacak. Diz, diz, diz.
Peki size bir soru arkadaşlar. Ayaklarımızı bacağımıza hangi uzvumuz bağlar? Duyamadım. Tekrar edin. Evet, ayak bileğimiz. Peki, ayaklarımız ne işe yarar arkadaşlar? Ayaklarımız vücudumuzun ağırlığını taşır ve dengede durmamızı sağlar. Yürürken, koşarken, zıplarken hepsini ayaklarımızın yardımıyla gerçekleştiririz. Ve tıpkı ellerimizdeki gibi ayaklarımızda da tam beş tane parmağımız bulunur. Bunlara ayak parmağı adı verilir. Ayak, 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 ayak parmağı, ayak parmağı, ayak parmağı. Tebrikler arkadaşlar. Vücudumuzdaki tüm uzuvlarımızı öğrendiğimize göre şunu unutmamalıyız ki herkesin kendine ait bir vücut şekli vardır. Bazı insanlar kısa, bazı insanlar uzun olabilir. Bazı insanlar zayıf, bazı insanlar kilolu olabilir. Bazı insanlar açık ten rengine sahipken bazı insanlar koyu ten rengine sahip olabilir. Unutmayalım ki hepimiz insanız ve hepimiz birbirimizden farklıyız. Sizleri tekrar tebrik ederim arkadaşlar. Mükemmel bir iş çıkardık. Sizinle birlikte vücudumuzdaki tüm uzuvlarımızı öğrendik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.